Gene istop etti. Hadi bakalım herkes aşağı, iterek!
Yavru, yavru uyuma. Bak ne diyeceğim yavru. Ana, aman yavru orada kaldı.
Ha?
Yavru yok. <laughs> Yavru yok ya.
Ya.
Aa, Abuzittin, benim sevgili kardeşim, ne arıyorsun burada?
Beni bırak, sen ne arıyorsun?
Küçük otobüsü kaybettim.
Fena mı, evlenmekten kurtuldun?
Ee, orası doğru da şimdi ne yapacağız? Düdük gibi kaldık ortalıkta.
E, hani İstanbul'a paraları almaya gidecektik?
Yolu nasıl bulacağız?
E, hadi atla sırtım, bir çaresini buluruz hadi.
Hop! Ay!
Be!
Babandır!
Vay İsmail, seninle karşılaşacağımı rüyamda görsem inanmazdım.
Çekil!
Sen İstanbul'da ha, İnsan haber vermez mi geldiğini, seni daha başka türlü karşılardık.
Çekil be!
Ver şu bavulunu taşıyayım Allah aşkına.
Oğlum, İstanbul'a her gelişimde bana hemşehrilik numarası yapıyorsun. Bende kazıklanacak göz var mı?
Affedersin, affedersin yani seninle daha önce karşılaşmış mıydık biz?
Hem de dört defa.
Ver abicim, bavulu biz taşıyalım Allah'ını seversen, ha, ver şunu.
Aa, istemez ya, ben hamal aramıyorum ki.
Aa, ayıp ettin şimdi, ben hammal değilim ki abicim.
Aa, kimsin sen peki?
Bu şehrin turistik kalkınmasında gönüllü çalışan, iyiliksever bir vatandaşım, anladın mı? <laughs> Şimdi seni hem ucuz hem de temiz bir otele götüreceğim. Ver bavulun elime yapışsın benim.
Sağ ol ama istemez, benim kalacak yerim var.
Ha. Ne oldu bunlara be? Bugün herkesin gözü açılmış. Böyle giderse namussuzum aç kaldık demektir, anladın mı?
Abuzittin bakışı İstanbul'dur ha. Fazla bakma, yüzün gözün açılır.
İşte tam dişime göre süzme bir ravanak. Eğer bundan da iş çıkaramazsam, istifa ederim bu meslekten, anladın mı? Hmm. Vay, vay, vay be! Kimi görüyorum? Sen, sen İstanbul'da ha! Vay canına, olacak şey değil be!
Bana mı dedin sen?
Elbette sana! Yoksa beni tanımadın mı?
Vallahi çıkaramadım arkadaş, kusura bakma.
Ha? Yazıklar olsun sana! Demek bu kadar çabuk unutulduk ha! Yeah!
Abuzittin, bir de sen bak, bir yerden hatırlıyor musun?
Dikkatli bak be kardeşim, bak bakalım, ben kimim, ben kimim ben?
Vallahi çok gayret et.
Sen kimsin, ha?
Ben yavruyum.
Yavru, tamam, ben de katibim be!
He.
Hala hatırlayamadın mı?
Ha,
Ha? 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 Ha?
Ah!
Ha?
Ah, yoksam köyden mi tanışıyoruz?
E, tabii köyden be yavru. Ha? Ha?
Ha, öyle söylesene, ha? Şimdi oldu işte. Ya ama ben seni köyde hiç görmedim.
Ha, ben seni her gün görürdüm be yavru. He? Neyse, boş ver şimdi. Madem ki hemşeriyiz, benim sana yardım etmem lazım. Param var mı?
Oo, hem de ne para!
Ne?
Ben diyeyim on bin, o desin üç bin, sen de üç elli bin. İstanbul'a da onun için geldik zaten, öyle değil mi Abuzittin? Ah, affedersiniz, sizi tanıştırmayı unuttum. Bizim Abuzittin, Katip amcan. Öpsene Katip amcanın ön ayaklarını.
Yok yok, istemez el öpen aslan kulak.
Bak sana hatır soruyor.
Ha?
Ben çıkaramadım ama o seni hatırladı galiba.
Ee, yoldan geldiğinize göre şimdi senin karnın açtır. He?
Of, ne diyorsun Katip emmi, açlıktan karnım gurulduyor.
He? Ha? Ee, ne duruyoruz öyleyse? Hadi gidip bir yemek yiyelim ha? Ha? Ha?
Hay Allah razı olsun.
Ha? Ah!
Hadi gidelim bakalım, hadi canım.
Ha? Gel bakalım.
Şimdi sen beni burada bekle, ben bir karnımı doyurayım, sana da bir şeyler getiririm.
Hadi buyurun. Buyurun içeriye.
Buyur.
Yok önden buyurun.
Sen buyur, sen.
Rica ederim, ne demek, ayıp ettin.
Buyur.
Ah.
Ee, e,
Oo merhaba, sen geç.
dur.
Önden. Ah, hadi aslanım buyur. Şuraya karşıya.
Böyle mi?
Otur.
Aman!
Aman o kadar yükseğe oturacaksın ki göreceğim seni, değil mi ya? Bizim köyde bir ağaç vardı. Ne oldu o?
O bendim, geldim.
Oh, hoş geldin. <laughs> Ee, ne diyeceğim? Yemek yer misin?
Yerim ya.
Hah, güzel.
Hay Allah be!
Ha.
Ee, burası güzel bir lokantadır, anladın mı? Heh.
Özür dileriz efendim, özür dileriz.
Ee,
Buyurun bu iskemle efendim, buyurun, buyurun.
e, garson. Otur, otur. Şimdi şu masayı güzelce bir donat bakalım, anladın mı? Mezeler, etler, sebzeler, her bir şeyleri getir buraya koy. Bizim yavru yoldan geldi, onu güzelce bir doyuralım, anladın mı? Her bir şeyler gelsin buraya. Ee, hadi ne duruyorsun? Getir her bir şeyleri buraya koş.
İçki ne alırsınız?
İçki, bira. Bira ha?
Ha.
Tamam, iki de bira getir bize, süzmece. <laughs> Hadi. Ee, ee, ee. Şep.
Ha. Ha, deniz tokuş.
Hmm. İçemiyorum.
Oh,
He.
hadi. Saatine.
Sağ ol.
Öp.
Ee, ne? E, e?
Ee, içmiyor musun sen? Ha?
İçiyorum da içemiyorum.
Tavuk ya tavuk, çok güzel olmuş, nefis. Ye ye.
E?
Kes, kes, kes be!
Ha?
Kes! Allah Allah, kes! Aa.
Bu ne ya? Garson, ben senden tavuklu çorba istemedim.
Affedersiniz, benim tavuğum buraya uçmuş.
Özür dileriz efendim, özür dileriz.
Bu ne biçim iş ya?
Aa, çişini ediyor, terbiyesiz hayvan, sofraya işenir mi?
Ay, ay, ay!
Hoş.
E, güle güle efendim, şeref verdiniz. Güle güle.
Eyvallah, Allah'a ısmarladık.
Güle güle efendim.
Hiç böyle yemek yememiştim ha!
Hesap.
Burama kadar doydum. Ucuz, çok ucuz, bak! Anladın mı?
Parayla değil, vallahi bedava.
<laughs>
Garson, bizim hesabı getir.
Emredersiniz efendim.
Hay aksi şeytan! Gördün mü? Yanıma hiç para almamışım. Sen öde, ben sana sonra öderim ha yavru, anladın mı?
Katip emmi, bende on para yok.
Ne? Peki nerede o on binler, beş binler?
Ha, o mu? O başka, o miras. Daha paraları almadım ki.
Ulan bunu daha önce söylesen olmaz mıydı?
Sormadın ki.
Ne yapacağız şimdi?
Sen istersen garsona söyle, ben amcamdan paraları alınca...
Olmaz öyle şey! Ey garson bey kardeşim! Bir dakika bakar mısın? <laughs> Ey, hey, hmm, bulaşıkhane ne tarafta, anladın mı? Ee,
İyi ki yemek yememişim.
ee, yavru, yavru, yavru! Şşt, yavru! Gelsene oğlum, gel!
Bana mı dedin?
Yok babana!
Kusura bakma sana layık değil ama idare et. Uuu maşallah epey var.
Bana ver şu tabakları hadi!
Ah, ah seni sakar, elin sabunluydu.
Geç otur şuraya aman geç!
Aferin katip emmi, çok güzel yıkamışsın maşallah. Tam dört yüz elli dokuz parça.
Kapa çeneni! Şimdi bütün hırsımı senden alırım ha! Ulan ne salatalıksın be! Senin yüzünden tam üç saat bulaşık yıkadım.
Yok canım, o kadar oldu mu? Ben hiç sıkılmadım.
Bu arada miskin miskin oturacağına bir bez bul da tabakları kurulayıver hadi.
Olur, kurulayalım. Hani kurulamak istemez. Ee? Aha! Oh. Ne? Halim yaz yâre böyle. Ne ne ne.
Bir çuvalla biteceğini mi sandın sen ha? <laughs>
Yo.
Yaz yâre böyle dile ha? Ha? Bir şeye mi üzülüyorsun? Ha, saklıyorsun ama ben anlarım. Üzülmüşsün sen.
Ee, yavru kendini kolla.